Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer yepyeni videoyla beraber amına koy üç.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yepyeni bir bölümü arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu sizlerle beraber yanımda Çınar var ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta korku oyunu oynuyoruz. Selam ver Çınar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Dur hemen şöyle kamerayı şuraya alayım.
Aç oyunu ya, oyunu. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüyor.
Aa. Şarkısı öyle mi? Yuki Partisi. Dur ben parti oluşturuyorum, gel.
Aynen oluşturuyoruz.
Gel lan gel. Gel. Siktir lan.
Ya sanki ne kadar korkunç olabilir ki ananı s- Yürü yürü.
Oba onu parti. Nereye yürü gel. Merhaba.
Merhaba. Dur ya ben Brian.
Jumpscare yiyeceğiz. Ay ananı s- <laughs> Ya.
Yo. Tren karımızı ezdi.
Piyano çal bir çal. Bir çal bir.
Senin neyim saç?
Amına sesiniz.
<laughs> Bir kabustan uyandın.
Kabus bura amına koyayım.
Sağ ol.
<laughs> Ya bu ne?
Random atmış.
Ama oğlum.
Onu onu.
Hayır. Burayı da ne?
İlerliyoruz. Burada budur kesin ha.
Abi bu arkadaki müziği hangi piç koydu böyle? Aa siktir. O da hoş görünmüyor. Yapma ya, ben gayet iyi.
Ananı komple.
Ananı! Burada jumpscare yersek. Abo!
Aa, ışık niye gidiyor? <laughs>
<laughs> Lan osurma! Ananı! Harbi arkadan geliyor. Aç kapıyı!
Sahnede değil miydik harbi? Bura nere?
Anam! <laughs> Ya yeter artık! Yeter artık!
Ya neydi?
Amına koyacağım artık!
Bu açılacak dedim.
Am!
Am. <laughs>
Of. Çekil lan. Aa çekiç. Aa!
Bu ne am, vantilatör var.
Aç aç. Depo odası. Ora nere lan? Oba.
Ve radyo.
Ya bak gene bu burada. Amına siktim. Aa!
Bilir miyiz?
Aa önümüzde ya! Ne oluyor lan? Biri yürüyor.
Gözümü kapatıp ilerleyeceğim.
Kapandı zaten, gerek kalmadı. Ananın amı neredeyim? Ne oluyor? Lan elektrik testere mi o? Lan ba baga girmişim amına.
Ne yapıyorsun <laughs> burada? Anahtar.
İşte bu, işte bu. Gel en baştan geri döneceğiz. Gel gel. Aç kapıyı çan. Oo, burada jumpscare yememe imkansız amına koyayım.
Fire.
Ya o ne öyle am?
Fire.
Ananı!
Ananı.
Abo!
Hayır.
Abo! O kapı umarım yok olmaz. Ya çek kap çek gel. Çekil gel. <laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Kulağım patlayacak. Korkmayacağım ki amına koyayım. Kulağım patlayacak yani. Bunun oyunla ilgisi yok şu an. Ananı.
Laga giriyor. <laughs>
<laughs> Oğlum paradoksa mı girdik acaba? Ana bacı! Çınar koş! Çınar! Işık kapanıyor amına koyayım.
Bu mu?
Kapı kilitle. Evet, dur, Çınar koş. Çınar!
Kapattım gözümü.
<laughs> Niye? Ananı!
Willy'nin oyunları. Aa gel. Şey Billy Baç şey lan bu.
Vi- Vi- Willy Wonka, Willy Wonka.
Teste. Ya sekt. Şey oğlum işte bu testere testere ha.
Games Creepy Good Horror.
Oğlum adamlar şey yapmış. Bu ne lan?
Her son haberler.
Son haberler. Uf can oku oku. Seslendirme yap.
Zaten geliyor. Son dakika. Yerel yetkililer son olaylardan sonra şehir sakinlerine bir uyarı yayınladı. Şehrin her yerinde bir dizi kayıp bildirildi. Dedektifler soruşturuyor ve tüm kayıp kişilerin şehir merkezinde en son görüldüklerini belirledi. Yetkililer daha fazla bildirime kadar herkesi içeride kalmaya ve şehir merkezinden kaçmaya çağırıyor. Herhangi bir olağan dışı bir şeyi fark ederseniz lütfen derhal bir polise bildirin. Soruşturma hakkında yeni detaylar ortaya çıktıkça güncellemeler sunmayı sürdüreceğiz. Normal yayın yakında geri dönecek.
Lan oğlum.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Reklam girdi oğlum.
Geldi yine lan.
<laughs> Amına kodumunu.
Acık <laughs> acıktım.
<laughs>
<laughs> Sanki yıllardır yemek yemedim gibi. Oğlum bizde niye öyle bir maske var lan <laughs> solda?
O, o şey Roblox Rob, Roblox'u veriyorsun, jumpscare atıyor.
O ne lan öyle?
Lan bu nasıl dolap oğlum ya? Şeye gidiyoruz, bir tane restoranta gidiyoruz.
Sonra bir tane önümüze kırıp bayıltacak bizi.
Ha böyle bizi takır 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 ya. O ne lan?
O ne lan?
Dilen, dilenciymiş oğlum.
<laughs>
Yol üstü bir deve konu. Hanımefendi kapıyı açar mısınız?
Ben göremiyorum senin yüzünden.
Ya gör bir bak bak. E senin boyun yetmiyor amına koyayım.
Bakalım.
Of selam aşkım. Ya tipini tipini beğenmedim.
Kendi bana benziyor lan.
<laughs> Lanet.
Pa- Patates kızlarının yanındaki bir hamburger sipariş edelim.
<laughs> Otur gel. Nereye oturacağız?
Hedef nereye? Rastgele mi?
<laughs> Ne koyayım ne bileyim.
Hepsini deneyeceğiz herhalde.
<laughs>
Ha buraya oturacağız mal.
He. Ne oluyor lan?
Seni bitirdim o.
Lan adama ne olmuş?
Yaşlı. Aa oğlum çöp olmuş lan.
<laughs> Lan sek. Bizim karakter ne kadar zor bu amına koyayım. Her önüne gelene şerefsiz. Ananı bacını sikip götünü karnı kızarı solayım. Niye çekilmiyor oğlum bu adam? Arabaya gidemiyoruz am. Ananı bacını gö-
Üç canımız var ya kesin sıçtık ha. Üç canımız vardı oyun.
Kendimden jumpscare yedim.
Nihayet uyandın. Seni bir süredir izliyorum. Dublaj da var görüyor musun? Senin bütün hayatın başkalarına kaba ve minnetsiz davranmakla geçti.
Bunu doğru dedi bu arada.
Bu yüzden bir uyandırma çağrısına ihtiyacın olduğuna karar verdim. <laughs> Sayısız gizemli ve ölümcül zorluklarla karşı karşıya kalacaksın. <laughs> Ne kadar şanslı olduğunu gerçekten fark etmeni sağlayacaklar.
Ya öyle bir şey yazmış. Ya.
<laughs> Şanslısın. İlk meydan okumanı kolay hale getirmeye karar verdim. <laughs>
Ya ya. Hadi bakalım anahtar bulacağız. Tamam sus artık ya. Bu niye susmuyor?
Ha bulmuş mu lan harbi?
Ya almamış bulup da amına koyayım ya. Kapının açılması bile üç dakika sürüyor ya.
Öyle paslı ki.
Yürü yürü otuz saniye var lan. Lan benim W tuşum adam akıllı çalışmıyor. Ağzına sıçayım böyle hayatın.
Ben bitirdim bile ama.
W tuşum çalışmıyor benim düzgünce. Ah. Oh.
Ah be bloklama yokmuş oyunda.
<laughs> Lan çıkma.
Ne yapabilir ki?
Çıkma. Sen Allah bin belanı.
Oo çok değişik bir oyuna benziyor.
Lan ne ara geldin amına koyayım sana?
Tekte üç tane. <laughs> Tekte üç tane geçtim, gördün mü onu?
Aaaa! Hayvan herif sen.
Aa!
<laughs> Aaaa!
Öyle değil mi? Gerçek hayatta da bir canımız var. <laughs>
<laughs> Sen niye kadar kısa göz? Aaaa! Aha lan bir canımız daha varmış.
Sen... Aa, öldüm.
<laughs> Aa!
Dur. <laughs>
Anan
Treat me like white tea.
ne oluyor? <laughs> Adam öpmeye geldi benim.
Gel birine şuna gel.
Dur dur. Lan gelmesin ne olur biri. Nenemine.
İkimiz de malız am.
<laughs> Seslendirme var lan.
Hello. Orada biri var mı? Gece görüşünü kullanmak için T'ye tıkla.
<laughs> Paralıymış.
What's your name?
Adın ne? Z Zo Zoz Zozo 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 Zozo.
Z O Z Z Z Z Z.
Dost yanlısı mısın?
Are you friendly? No.
Abo! Abo!
We need to get out of here.
Buradan çıkmalıyız, yürü. Ha Bodrum işte. Aa.
Aa, aa buldum. Buldum buldum buldum.
Yürü yürü, Bodrum anahtarı işte. Onu sikeyim, şunlar şunlardan birini al. Odun bulmalıyız.
Şunu da keseceğiz. Onun
Ay!
geliyor.
Aa! Geri zek.
<laughs> Geldi. Zo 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 geliyor.
Ya yürü. Geliyor. Dur. Gitme amına. Koy koy koy.
Koyamıyorum ki.
La koy. Yürü yürü.
Sen koydun enayi. Yar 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 yar.
Ananı bacını. Koy. He.
Oo, ısınıyoruz lan. We must find and burn all. Ayılar niye yakıyor?
O ne amına.
<laughs>
Dikkat et, sağına bakarak git.
Kadın geliyor, kadın geliyor.
Aşağı atla gerizek. Ya Çınar'ın I Q seviyesi beşten yüksekse <laughs> karı.
Kadın geliyor. Hop pazara yolladım. Ananı bu ne lan? Bu nasıl bu kadar zeki olabilir?
Aa!
<laughs> Bak benim yaşadığımı yaşadın.
<laughs> Bakın niye uyarmıyorsun? Tahtayı bulmaya çok geç.
Sayı bulmalı ve çok geç olmadan yakmalıyız ya. Aha buldum. Lobide.
Ne lobisi amına?
Şey lobisinde ev.
Amına karı nereden geliyor? Karı nerede? Karı nerede?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
He.
Hiç demiyor hepinize merhaba arkadaşlar niye dersin sonunda diye.
O, onun için baktım zaten de sonra toparladın sandım.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber videonun daha sonuna geldik. yüz bin like gel gelirse Ayaz'ın kanalını satıyoruz arkadaşlar.
Vay Oruz. Desene bugün yüz elli abone olduk diye de.
Videoma yüz bin like gelirse Enes Batur'un evine gideceğiz.
He.
Bay bay.
Geç delay'li oldu biraz.